Yüreğim ağır yaralı derinden, yanmaz artık istesem de yeniden. Çok yaralar sardı kalbim ama bu yara kapanır mı bilemem.
Yine çık yoluma, aldın aklımı ah. Dile benden sen ne istersen bir ömür hazırım. Aşk mı? Ben o şelale saçlara, o ay o hilal kaşlara, o süzme bal dudaklara, öp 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 doyamam.
Yüreğim ağır yaralı derinden, yanmaz artık istesem de yeniden. Çok yaralar sardı kalbim ama bu yara kapanır mı?
Sevdum bakamadım gözlerine bir kere, yüksek dağlara doğru haykırsam sevduğumu belki.